Merhabalar, ben AsilOkulları 3A sınıf öğretmeni İriz Aktaş. Ayrıca okulumuzdaki El Sanatları Atölyesi Kulübü'nün de öğretmeniyim. Kulübümüzde öğrencilerimizin yeteneklerini ortaya koymalarına ve el becerilerini geliştirmelerine olanak tanıyan çalışmalar yapıyoruz. Özellikle el işi, örgü, çanta yapımı gibi sanatsal alanlara odaklanarak öğrencilerimize el emeğinin güzelliklerini keşfetme fırsatı sunuyoruz. Bu süreçte öğrencilerimiz iplik ve farklı malzemeleri kullanarak kendi tasarımlarını oluşturmayı, sabırla emek vermeyi ve üretmenin mutluluğunu yaşamayı öğreniyorlar. Kulübümüzdeki faaliyetler öğrencilerimizin estetik algısını geliştirirken aynı zamanda özgüven kazanmalarına, el-göz koordinasyonlarını arttırmalarına ve bir ürünü baştan sona tasarlama sürecini deneyimlemelerine yardımcı oluyor. Amacımız çocuklarımızın hem sanatsal yeteneklerini geliştirmek hem de onları kendi eserlerini üretebilmenin gururuyla tanıştırmaktır. Öğrencilerimiz serüveninde birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum.